Ee, yine bastın. <laughs> Anneciğim ya.
Aa,
<laughs> Ya.
Nasıl temizlenecek onlar?
Kumlarından arındın mı? Her yerindeki kumlar gitti mi Asya?
Gidiyor.
Papuşun ne olacak?
Eee ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Dizlerin ne oldu? Bak dizin de kum oldu.
<laughs>
Ay.
Asya çok tatlısın.
Gidiyorum.
Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Arkadaşım.
Hadi gidelim.
Hayır.
Onlar da çıkıyorlar, biz de çıkalım artık. Sonra tekrar gireriz. Biraz ısınalım, tekrar gireriz. Wow.
Gel anneciğim. Ne yapacağız?
Son bir.
Son beş dakika.
Arkadaşım.
Çıkıyorlar aşkım onlar da. Biz de çıkalım hadi artık. Çok soğuk.
Son beş
Tamam.
Kollarını yapmıyorsun. Çok güzel. Ay çok güzel oldu. Adın ne senin? Çok tatlısın maşallah sana.
Sen de git aşkım.
Asya sen de gidebilirsin. Koş. Koş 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 koş. Geliyor.
Çekeyim mi?
El sallayın bakayım. Burası Eşek Adası.
İstemiyorum.
El sallayın bakayım. Burası Eşek Adası.
Güzel mi mısırınız?